Merhaba arkadaşlar, World Danışmanlık'tan Emrah Yılmaz ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'de yaşayan yabancı arkadaşlarımızı ilgilendiren konular hakkında sizleri World Danışmanlık olarak bilgilendirmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, koronavirüs sürecinden dolayı alınan tedbirler neticesinde İstanbul'da ikamet izni başvurusunda bulunan ve 20 Nisan 2020 ile 22 Mayıs 2020 tarihleri arasında randevusu olan tüm yabancıların randevu tarihleri 13 Temmuz 2020 ile 17 Ağustos 2020 tarihleri arasında alındığı Göç İdaresi tarafından duyurulmuştur. Ayrıca randevu alırken belirtmiş olduğunuz iletişim numarasına Göç İdaresi tarafından SMS yoluyla da bilgilendirme yapılacaktır. Sadece randevu tarihleri güncellenmiş olup randevu saatinde ve randevu yerinde herhangi bir değişikliğe gidilmemiştir. Örneğin 20 Nisan saat 10'daki randevunuz 13 Temmuz saat 10'a alınmıştır arkadaşlar. Ertelenen randevu tarihlerinin tam listesini videomun açıklama kısmında belirteceğim linkte bulabilirsiniz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Ertelenen randevu tarihlerinin tam listesini videomun açıklama kısmındaki belirteceğim linkte bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka konu ise randevuya başvurduk fakat randevu tarihi halen cep telefonumuza gelmedi. Şimdi ne yapacağız diye bize sormakta yabancı arkadaşlarımız. Öncelikle endişelenmenize gerek yok arkadaşlar. Bilindiği üzere randevu tarihleri Göç İdaresi tarafından otomatik olarak cep telefonlarınıza gönderilmektedir. Ayrıca koronavirüsten dolayı var olan randevu tarihleri bile ileri bir tarihe ertelendi. Bu ertelenen randevuların organizasyonu ve Göç İdaresi'ndeki esnek çalışma saatinden dolayı son 2-3 hafta içerisinde randevuya başvurmuş kişilerin randevu tarihlerinin gelmesi biraz gecikebilir. Bu durumdan dolayı endişelenmenize gerek yok. Herhangi bir hak kaybına kesinlikle uğramayacaksınız arkadaşlar. Var olan süreçle ilgili sizleri son gelişmelerden haberdar etmeye ve bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sizler de güncel gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.